Evet, Maral Gölü gezdik. Şimdi oğlumla basamakları iniyoruz. Yani merak edip insan sayacağı kadar bir basamak var. Neredeyse Çin Seddi gibi bak. Göz aç aldıkça uzayıp gidiyor. Tabii ki yukarısı da öyle. Yani Maral Göl'e gelirken bu merdivenleri göz önüne alarak gelmeniz lazım. Ara ara böyle kenarlarda oturma yerinde oturarak dinlenebilirsiniz. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Güzellikleri göstermek için. Çünkü dinlenmezseniz tek seferde çıkmak olmuyor. Çünkü insanı yoruyor. Yukarıya çıkınca oksijen de azalıyor doğal olarak. Çıkış zorlanıyor. Ama çıkışın sonunda e, yüksekte, tabii bu kadar yük, yüksektedir göl. Yani oradan da gölü seyretmek, e, suyuna bile dokunabilmek çok güzel. Yani bu kadar, bu Çin Seddi gibi <laughs> bu kadar çok olan merdivenlere bu gölün güzelliğini görmek için çıkmaya değer. Bak çok uzaklarda ağacın altında insanlar, arabalar karınca kadar gözüküyor. Yani o kadar uzaktır. Bak aşağıda merdivenler gözüküyor. Daha biz ineceğiz. Daha çok ineceğiz. İşte oğlumu getirdim ki oğlum gelsin Azerbaycan'da bu güzellikleri görsün. Evet işte biz canım oğlumla Maral Göl'de.